Merhaba, Doktor Ceyhun Aydoğan ben, genel cerrahi uzmanıyım. Bugün kıl dönmesi ameliyatlarından ve yöntemlerinden bahsedeceğiz. İlk başta önce küçük lokal müdahalelerden bahsedeceğim. Fenol, lazer ve mikrosinüzektomi bunların başlıca gelenleri. Fenol dediğimiz kimyasal bir materyal, alanların birbirine yapışmasını, daha doğrusu orada bir reaksiyon oluşmasını sağlayan yakıcı bir madde. Bu da birçok alanda kullanılıyor. Bel fıtığı gibi bazen ya da kronik ağrılar gibi bunları çözmek için sinir kılıflarına yapılan bir yöntemdi. Şimdi biz bunları son zamanlarda, son yıllarda kıl dönmesi için kullanıyoruz. Bu alanı yakıyor, bir reaksiyon oluşturup birbirine yapıştırıyor. Fenol lokal anesteziyle uygulanan bir yöntem. Genel anesteziye ihtiyaç yok. Yani aç kalmanıza gerek yok. Hastalar bize başvurduktan sonra tanıyı koyup muayenesini yapıp özellikle ilerlememiş evrelerde, yani daha lokal kalmış bazen çok küçük alanlarda çok başarılı bir yöntem. yüzde doksana yakın başarısı var. Ama hastalık ilerledikçe, o bal peteği görünüm oluştukça ve apseler büyüdükçe ne yazık ki etkinliğini yitiriyor. Alanın daha geniş ve küçük olması lazım. Yolun daha dar olması lazım ki fenol etkili olabilsin. Bu yüzden hasta bazında uygulamalar yapıyoruz. Hastaları muayene etmeden, tanılarını koymadan, evrelerini belirlemeden işlem yapmıyoruz. Bu çok önemli. Fenol işleminden sonra hastalarımız genel olarak çok bir ağrı, acı hissetmezler. Sadece o bölgede ufak bir yanma hissederler. İşlemden sonra evlerine gidebilirler. Herhangi bir ilaç kullanmalarına gerek yoktur. Normal hayatlarına dönebilirler. Biz aralıklı kontrollerde tekrar hastalarımızı çağırıyoruz birkaç haftada bir. Bu işlemi bazen tekrarlıyoruz. Yol kapanana kadar işlemi yaptırabilirsiniz. Herhangi bir zararı, bir sıkıntısı yoktur. İşlemden sonra bir yan etkisi yoktur. Burada tek önemli olan dediğim gibi erken tanıdır. Erken tanıda yeni başlamış hastalıkta çok başarılı olur fenol. Hepinizi şikayetiniz olduğunuzda aramıza bekleriz. Teşekkür ederiz.